Hepimizin bildiği gibi süt, yaşamın ilk dönemlerinden itibaren en önemli besin kaynaklarımızdan biridir. Süt, kalsiyum, protein, vitamin ve mineraller açısından oldukça zengindir. Özellikle kalsiyum, kemik ve diş sağlığımız için büyük önem taşır. Düzenli süt içmek, çocuklarda sağlıklı büyümeyi desteklerken, yetişkinlerde kemik erimesi riskini azaltır. Ayrıca süt, içerdiği kaliteli proteinlerle kas gelişimini destekler ve vücuda enerji verir. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir, cildin daha sağlıklı ve canlı görünmesine yardımcı olur. Süt, aynı zamanda uzun süre tok kalmamızı sağlayarak sağlıklı beslenmeye katkıda bulunur. Kısacası, süt hem vücudumuzun gelişmesi hem de genel sağlığımız için son derece faydalı bir içecektir. Ancak süt alerjisi veya laktoz intoleransı olan kişiler laktozsuz ya da bitkisel süt alternatiflerini tercih edebilir.